Efendim yayınımızın başında enflasyon rakamlarını değerlendirdik. Hatta bir sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun da yayınımızdaydı. Acaba maaşlara nasıl yansır dedik. Ama onunla beraber de dile getirdiğimiz bir mevzu vardı. Artık enflasyon öyle bir hale geldi ki rekor üstüne rekor kırdı. Şimdi e, yıllık enflasyon yüzde seksen beş nokta elli bir ile yeni bir rekor tazeledi. yirmi dört yılın zirvesi şu an için yüzde seksen beş nokta elli bir. Ee, en yüksek fiyat artışı yüzde yüz on yedi ile ulaşım, onu da yüzde yüzle gıda takip etti efendim. Şimdi yüksek enflasyonun yarattığı alım gücü kaybı vatandaşların kredi kartını patlattı. Aslında beklediğimiz bir şeydi de diyebiliriz. Eylül ayında kartlarla yapılan ödeme tutarı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz yirmi sekiz arttı. Aslında bu yüzde yüz yirmi sekiz rakamı sanki bize gerçek enflasyon rakamını da verir gibi. üç yüz altmış üç milyar dört yüz milyon lira kartlarla harcandı.
Yıllık enflasyon yüzde seksen beş virgül elli biri buldu. Dolar da euro da on sekiz lirayı aştı. Bu durum gıdadan tekstile, doğalgazdan elektriğe kadar hemen her kaleme fiyat artışı olarak yansıdı. Durum böyle olunca vatandaş kredi kartına sarıldı. Eylül'de kartlarla yapılan ödeme tutarı iki bin yirmi birin aynı dönemine göre yüzde yüz yirmi sekiz arttı. üç yüz altmış üç milyar dört yüz milyon lira oldu. Kritik veriyi bankalar arası kart merkezi açıkladı. üç yüz altmış üç milyar liralık ödemenin iki yüz seksen sekiz milyar iki yüz milyonu kredi kartlarıyla yapıldı. Banka kartıyla ödemelerin hacmi altmış sekiz milyar sekiz yüz milyon lirayı buldu. altı milyar dört yüz milyon lira harcamadaysa ön ödemeli kartlar kullanıldı. Kredi kartıyla ödemelerde önceki yılın aynı dönemine göre büyüme oranı yüzde yüz yirmi iki oldu. Banka kartıyla ödemeler yüzde yüz elli sekiz artarken ön ödemeli kartlarda bu oran yüzde yüz elli iki olarak gerçekleşti. Sektörel bazda kredi kartıyla en yüksek harcama otuz üç milyar yedi yüz milyon lirayla akaryakıtta oldu. Geçen yılın Eylül ayına göre artış yüzde iki yüz beşi buldu. Akaryakıt istasyonları sektörünü sırasıyla yüzde iki yüz artış ve on bir milyar liralık ödemeyle konaklama takip etti. Sigorta sektöründe yüzde yüz yetmiş dokuz artışla on üç milyar beş yüz milyon lira harcandı. Hava yollarının payı yüzde yüz altmış yedi arttı. Toplam harcama on milyar iki yüz milyon lirayı buldu. Yemek sektörüne ise yirmi bir milyar dört yüz milyon liralık ödeme yapıldı. Artış iki bin yirmi bir Eylül'e göre yüzde yüz kırk altı oldu. Türkiye'de doksan beş milyon üç yüz bin adet kredi kartı bulunuyor. Bunların yüz altmış dört milyon altı yüz binini banka kartı, altmış altı milyonunu ise ön ödemeli kart oluşturuyor. iki bin yirmi birin Eylül ayıyla kıyaslandığında kredi kartı adedi yüzde on altı arttı. Banka kartı adedinde bu artış yüzde on üç oldu. Ön ödemeli kart oranı ise yüzde yirmi dört yükseldi.
Şimdi Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Dara Odabaşı'nın makam odasındaki eşyalar otuz dokuz yıl önce yapılan kamulaştırma nedeniyle haczedildi. Belediye belirlenen tutarı altı ay içinde ödemezse eşyalar icra yoluyla satılacak.
otuz dokuz yıl önce yapılan kamulaştırma hacize neden oldu. Belediye başkanının odasındaki eşyalara el konuldu. Kadıköy Belediyesi Fenerbahçe Mahallesi'nde bin dokuz yüz seksen üç yılında yaptığı sokak ve yol çalışması sırasında Ordinarius Profesör Ali Fuat Başgil'e ait bahçenin bir kısmını yola dahil etti. Başgil'in varisleri olan Hatice Sema Taşan ve Ziya Sunay iki bin on yedi yılında belediye aleyhine alacak davası açtı. İstanbul beşinci İcra Dairesi kamulaştırmasız el atma kararıyla iki bin on dokuz yılında Başgil'in varisleri lehine davayı sonuçlandırdı. Davacılar Kadıköy Belediyesi'nin kamulaştırma bedeli olarak belirlenen altı yüz yirmi dokuz bin altı yüz altmış altı lirayı ödemediği gerekçesiyle icra yoluna başvurdu. İcra memurları önceki gün Kadıköy Belediyesi'ne giderek Belediye Başkanı Şerdil Dara Odabaşı'nın makam odası, spor ve konferans salonunda kamu yararı için kullanılmayan eşyaları haczetti. Kadıköy Belediyesi altı ay içerisinde altı yüz yirmi dokuz bin altı yüz altmış altı liralık borcu davacılara ödemezse haczedilen mallar belediyeden alınarak icradan satılacak. Belediye otuz dokuz yıllık kamulaştırma nedeniyle yapılan haciz işlemi konusunda herhangi bir açıklama yapmadı.